Dedi ki ya işte isteyeni reddetmeyeceksin ama sen de istemeyeceksin. Allah'tan isteyeceksin. Kullardan bir istersin, bir daha istersin. En cömert kul bir daha verir, bir daha verir, bir daha verir, sonra bıkar. Seni gördüğün yol değiştirir. Eğer Allah'tan istemezsen Allah gücenir. Niye kul benden istemiyor diyor. Hiçbir kimse yoktur ki Allah'ın kapısını çalsın da, Allah'tan istesin de Allah onu kapısından mahrum göndersin. Yok öyle bir şey. Ha, bir hanede madem ki bir kimse var bir hanede, kapıyı çaldığını açmadılar. Bir daha çaldığını açmadılar. Çala çala bir gün sana kapıyı açarlar. Yani istedin vermedi zannediyorsun. İstedin vermedi. İsteye isteye bir gün istediğini Allah'tan alırsın. Kapıyı çal sen. Ha, sonra aldıktan sonra çok dikkat et. Eğer yolu değiştirirsen başına büyük işler gelir. Hak sillesinin sedası yoktur, bir vurduğumuz devası yoktur. Hak'tan isteyeceksin. Senin arzu isteğini hak'tan isteyince Allah kullar tarafından verdirir ama kuldan kula Allah'tan isteyeceksin. Kuldan isteklemeyeceksin. Malik İbni Dinar zamanında, Malik İbni Dinar zamanı ki tabiinin ileri gelenlerinden iki tane kardeş varmış. Mecusi, ateşperest, ateşi tapanlardan. Var ya Allah'a bırakıp ateşi tapan serseriler, ağzımdan kaçtı. Sersemler, müşrik, ateşperestler bunlar demişler ki kardeş ya demişler bir peygamber çıkmış. İsmi Muhammed'miş. Diyar Arap'ta, Cezire Arap'ta. İşte onun dinini şöyle dinmiş, böyle dinmiş falan. Gidelim bakalım soralım. Bu dini tahkikat yapalım nasıldır, eğer iyi bir şeyse bu dine girelim biz. Çünkü neden bu ateş, eğer biz senelerden beri dedelerimiz bu ateşe tapıyor. Babalarımız bu nasıl? Dedelerimiz dedesi bu ateşe tapıyorlar. Eğer bu ateşte bir keramet varsa, eğer taptığımız bir şey geçtiyse elimizi ateşe sokalım. Elimiz yanmazsa, ha demek ki bunda bir şey var. Ama yakarsa elimizi bu aba ecdadımızın yaptığı ibadet nereye gitti demişler. İkisi de sokmuş ateşe ellerini, ikisinin de eli yanmış. Yanınca demişler ki bunda hayır yok demişler. Çünkü dedemizin dedesi buna tapmış. Hala bizim elimizi yakıyor bu. Biz de buna bir menfaat görmedik. Yani bir cevalini görmedik. Hep celali bu demişler. Efendim oradan yollara düşmüş iki kardeş. Biraz yürüdükten sonra büyük abisi demiş ki ben babamın dininden dönmeyeceğim demiş. Vazgeçtim ben demiş. Peki sen güle güle ben gideceğim demiş küçüğü. O dönmüş, o küçük gele gele efendim Malik İbni Dinar'ın vaaz ettiği mescide gelmiş. Gelmiş oturmuş bir kenara mescide böyle. Malik İbni Dinar'ı dinlemiş. Malik İbni Dinar Hazretleri'nin ağzından dürrü gevher, yani cevher ve inci dökülüyor. O kadar güzel bir konuşuyor. Kur'an'dan, hadisten, velilerin menakıbından, peygamberimizin sözlerinden böyle konuşuyor. Herkes hayran. Vali hayran böyle mest olmuşlar, dinliyorlar. O da araya girmiş, oturmuş, dinlemiş dersi. Tesir etmiş ona dersin. Efendim vücudunun her tarafına. Ders bittikten sonra ayağa kalkmış, dedi ya şeyh, Ben dedi bir şeyim dedi, ateşperestim dedi. Ateşgedeyim dedi ben. Ve dedi ben ceddimin dini batıl olduğunu anladım. Biz hiç de kütüb-ü semaviyi işitmedik yani. Tevrat işittik, ne Zebur, ne İncil, ne Suhuf, ne Kur'an. Şimdi geldim sizi dinledim, ben İslam'a aşık oldum. Her şey demek ki İslam'ın içerisindedir. Tevrat, İncil, Zebur'da her şey İslam'ın içindedir. Ben İslam olacağım, bana İslam arz et. İslam gayet de kolay dedi Hazreti Şeyh ona. En teşhede billahi ve Resulü, Allah'a teşehhüde efendim, şehadet etmen ve Resulullah'a şehadet etmen, 5 vakit namaz kılman, bir ay oruç tutman, zekat vermen işte, gücün kuvvetin yerindeyse hac etmendir dedi. Bu kadar mı? Bu kadar. Peki tamam. Başka? Bu kadar. Şimdi buna sen devam et. Allah'a inandın mı? İnandım. Peygambere, Kur'an'ı kabul ettin mi? Allah'ın kitabı tamam. Mesele kalmaz senin için. Tamam. İnandım dedi ben. Ben İslam oldum dedi ve işe İslam'ını ishar etti. Şeyh sordu ona. Sen ne iş yapıyorsun? Ben dedi sabahleyin çıkarım işe, ne iş bulursam onu yaparım yani. Yevmün cedid, rızkın cedid geçiren bir insanım ben efendim, böyle tüccar değilim, dükkanım yok, param sermayem yok öyle. Vücudumdan çalışıyorum ve ondan geçiyorum. Çocuklarım var mı? Var. Ailen, ailem de var dedi. 6 tane de çocuğum var dedi. 6 tane. Maşallah, 6 tane çocuk. Doğum kontrolü yokmuş o vakit. Ulan nereden çıkar doğum kontrolünü? Allah cezanı versin. 6 çocuk. Şeyh dedi ki madem sen öyleyse paran yoktur şimdilik. Sana biraz ben cemaate söyleyeyim, bu cemaat sana biraz para versinler dedi. Yok. Katiyen ben o parayı kabul edemem dedi. Niçin? Ben vaktiyle Allah'a şirk koşuyordum, ateşe tapıyordum. Allah benim rızkımı, çocuklarımın rızkını, ailemin rızkını kesmedi. Şimdi ben madem ki Allah'a iman ettim, onu tasdik ettim, onu birledim, onu tevhid ettim. Şimdi ben de bundan sonra aç mı koyacak dedi. Onun için ben kullardan bir şey beklemiyorum, istemiyorum dedi. Elhamdülillah oradan çıktı ve hanesine, evine gitti. Adam evine gitmiş, ailesini çağırmış. Dedi ki ben böyle böyle bugün bir hadise oldu. Ne oldu? Böyle gittim bir İslam aliminin yanına vardım. Onlar bana dinini anlattılar, dini İslam'ı. Bizim gittiğimiz yol yol değil. Biz ateşi de kendi elimizle ateşi yakıyoruz. Sonra ona tapıyoruz. Sonra söndürüyoruz Allah'ımızı. Falan. O ilahımızı söndürüyoruz. Bunda iş yok, hayır yok. Onların Rabbi mühim. Hepimizin Rabbi neden? Semayı yaradan güneşleri, ayları, manzumeyi, hayatı birbirine bağlayan denizleri, karaları, insanları. Bir katre sudan insanı halk eden Allah o. Ateş yok, ateş yakıyor, yıkıyor etrafı. Bunlar ayrı. Onun için ben ne yaptım? Müslüman oldum. Sen kötü bir şey seçmezsin, kötü bir yol. Ben senin ailenim, ikimiz bir vücuduz, ikimiz Bir hayat olduk ikimiz birleşerek. Sen hangi yola girdinse ben onun şeyiyim, salikiyim dedi. Kadın da İslamiyet'i kabul etti. Ve ertesi günü pazara çıktı. Orada ırgat pazarı vardı. Yani işçilerin bulunduğu pazar, oraya giderler. Ameleler toplanırlar. Halk adam lazım olursa oraya gelir, yevmiyeyi halk adamı alırlar. Çalışmaya götürürlerdi. Ben oraya gitti, durdu. Bekledi. Bir alay adam var oraya geldi. Yüzlerce adam geldi. İşçi hepsi. Herkes geldiler. Herkesi alıp götürdüler çalıştırmaya. Bu adama kimse talip çıkmadı. Gel bir işimiz var demedi. Böyle durdu adam. Ve öğlene kadar bekledi. Ezan okundu. Bu hemen kollarını sıvadı ve abdest aldı, yıkandı güzel, tertemiz. Camiye gitti, girdi. Ve namazını kıldı ve çıktı dışarıya. Gene gitti orada durdu, bekliyor. İş bekliyor, iş gelecek diye. Gelmedi hiç kimse. Yok, zaten kimse kalmamış. Bunda kimse tutan olmadı. İkindi vakti oldu. Ezan okundu gene. Gene camiye gitti bu. Namazını kıldı, gene çıktı. Akşama kadar bekledi. Güneş gurub etti. Ve gene camiye gitti. Namazını kıldı ve eve döndü. Boş elleri. Ancak çalışırsa kazanırsa eve götürebilecek. Öyle durum. Eve döndü, geldi evine. Kadın kapıdan karşıladı efendisini. Baktı elinde bir şey yok. Dedi bir şey almadın mı? Dedi vallahi evde ne varsa ne kalmışsa ondan bir şey yok. Çocuklara yedir. Ben bugün bir yerde çalıştım ama patronu görmedim ve yevmiyeyi alamadım dedi. Patronu görmedim ve yevmiyeyi alamadım dedi. İnşallah yarın patronu görürüz, yevmiyeyi alırız dedi. Ertesi gün oldu. Sabahleyin erkenden kalktı. Güneş doğmadan camiye gitti. Sabah namazını kıldı, çıktı. İşçiler toplanmışlar gene orada. O da girdi araya falan. Geldiler, topladılar işçileri, götürdüler, götürdüler. Buna kimse sahip çıkmadı. Öğlen oldu, namaza gitti, çıktı dışarı. Velhasıl akşam oldu, akşamüstü oldu, akşam namazını da kıldı. Arayan soran olmadı, bir şey de bulamadı. Elleri boşken tekrar eve döndü, geldi. Akşam eve gitti, çocuklar ağlıyorlar içeride açlıktan. Açız, açız, açız ağlıyorlar, ağlıyorlar. İçeri kadın karşıladı. Ne oldu? Gene bugün çalıştım ben bir şeye, efendiye. Ama efendiyi ben görmedim. Efendi yevmiyeyi veremedi bana, vermedi. Yani yarın inşallah alırız. Verir yevmiyeyi. Çocuklar ağlıyor, aç dedi. Hadi biz aç yatalım ama dedi kadın. Çocuklar ağlıyorlar. Ne yap yap uyut bunları. Bir tencere su, içine bir taş koydu kadın. Kapattı, fıkır fıkır kaynıyor. Çocuklara ha bak yemek pişecek, ha yemek pişecek, ha yemek pişecek. Çocuklar uyudular aç açına. Sabahleyin gene kalktı, gene geldi camiye, namazını kıldı. Gene işçiler de olamıyor, o da girdi araya. Herkes işçileri alıp götürdüler, bu tek başına kaldı. Kimse bunu tutmuyor. Öğlen vakti oldu, camiye ezan okundu, namaza gitti, çıktı, bekliyor iş. Yok buna, aç. Hiç kimse buna iş geldi, bunu görmüyorlar çünkü bu adam yok. Kimse kalmamış yerde, bunu almıyorlar, götürmüyorlar işte. İkindi namazı vakti oldu, camiye girdik yerden. Namaz kıldıktan sonra elini açtı Allah'a. Dedi ya Rabbi beni aç öldürsen ben senin dinden dönmeyeceğim.
Ama kadınım belki dönecek, çocuklarım dönecekler. Ondan korkuyorum dedi. Nedir ya Rabbi, bunda bir hikmet var ama ben anlayamıyorum bunu. Sen beni müşrikken beni aç bırakmadın, şimdi niye aç bırakasın? Ama çocuklarımdan korkuyorum. Beni öldür açlıkla dedi. Ben dönmem dininden dedi. Ben La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedim dedi. Öyle dua ederken Allahü Teala emretti meleklerinden birisine, git cennetin altınlarından bir torba altın al, bu adamı evine götür, kapısını çal, hanımına teslim et. De ki patron bunun işinden çok memnunmuş, o işine devam etsin. De böyle söyle, selamımı söyle. Efendim bu melaike Allah'ın emrini yerine getirdiği bir şey. Bir torba altın ne kadarsa işte Allah'ın iradesi, cennet altınlarından var. Aldı getirdi, kapıyı çaldı tak tak. Kadın kapıyı açtı. Kim o? Çocuklar ağlıyor içeride. Senin kocanın çalıştığı patron beni gönderdi buraya. E ne olacak? Yevmiyelerini gönderdi, al şu yevmiyeleri. Dedi ki işinden onun ben çok memnunum, o devam etsin işine. Yevmiyesi yine böyle gelecek dedi, torbayı altın verdi. Kadın aldı baktı. Böyle 3 günlük çalışmakla bu para verecek gibi para değil yani. Bu acayip bir şey. Fesubhanallah. Ne cömert bir patronmuş bu. Ne gani, ne ihsan sahibi, ne kerem sahibi patronmuş bir kadın. Bu ne kadar altın bu böyle bu 3 gün çalışmakla. Hemen birini aldı, hemen çarşıya koştu. Çocuklar ağlaşıyor evde. Hemen git sarrafa götürdü bozdurmak için. Sarraf baktı, altının şeyi efendime söyleyeyim ayarı yüksek, çok yüksek. 24 değil fazla. Acayip bir altın. Dedi hanım bunu sen nereden buldun bu altını? Vallahi bilmiyorum ben nereden bulduğumu. Kocam bir yere çalışıyor, o çalıştığım zat bana göndermiş bunu. Kocan geldiği vakitte bana sen gönder kocanı gelsin konuşayım ben. Hemen bozdu. Kaç liraysa fazlaca bozdu parayla. Kadın hemen et aldı, ekmek aldı, süt aldı, şeker aldı, çay aldı, ne işte o devirde. Aldı hemen evine götürdü, çocuklara yedirdi. Çocuklar karnı doydu, çocuklar başladılar oynamaya falan. Adamın haberi yok. O ağlıyor camide hala. Ya Rabbi eğer ben kadınım zayıftır, kadınım dönerse ya elinden. Ya Rabbi beni açlıktan öldürsen ben senin kapından dönmeyeceğim, yolundan dönmeyeceğim. Yalvarıyor, ağlıyor. Akşamından da kıldı. Ne yapsın? Utanıyor eli boş gitmeye. Kum doldurdu şeylerine, mendillerine. Taş doldurdu, kum doldurdu. Sözde evine bir şey götürüyormuş gibi böyle. Konuya komşuya karşı. Öyle gitti evine, kapıyı çaldı, yaklaştı eve. Bekliyor ki içeriden efendim ağlama sesi gelecek, bağıracak. Öyle şey yok. İçeri çocuklar oynaşıyorlar, gülüyorlar filan. Kapıyı çaldı, kadın kapıyı, buyur efendi filan. Hemen oraya bir şeyi bıraktı. Mendilleri yere bıraktı. Nedir bu? Aa, sen ne mükemmel, ne mükerrem, ne lütuf sahibi bir patrona çalışıyorsun sen. Allah Allah. O patron bize şey gönderdi, senin yevmiyelerini gönderdi fazlasıyla. Diyor ki, senin çalışmadan memnunmuş. O işine devam etsin, ben yevmiyesini göndereceğim dedi.
Fesübhanallah deyince oturmuş demiş, hanım o patron değil Allah demiş. Ben Allah'a ibadet ediyordum, başka bir şey yaptığım yoktu benim. Çünkü iş vermiyordu bana, hep ibadet ediyordum. Bir de baktılar ki kapının dibinde bıraktığı unlar kum olmuş, taşlar ekmek olmuş. Orada Allahü Teala unu kum, taşı ekmek yaptı. Olur mu efendi? Allah suyu ateş, ateşi su yapıyor ya. Allah dilerse kumu un, unu kum yapar. Hemen kadın aman dedi kocasına, bu çok güzel ama dedi, bu parayı bozdurdum sarraf dedi, seni görmek istiyor dedi. Ona bir git görün dedi. Gitmiş dedi, nereden buldun parayı, anlattı adam meseleyi. Min evvel ilahir, sarrafın da imanına sebep oldu. Sarraf iman etti Allah'a. O da ateşperestmiş, o da Allah'a iman etti. Ya ha, öyleyse şimdi demek ki Allah'tan isteyenler mahrum olmuyorlar.